Mapack Makine. Firmamız 2019 yılında Mustafa Kemal Yalçın ve Ali Ülger tarafından İzmir'de kurularak faaliyetlerine başlamıştır. Şu anda Manisa'daki fabrikamızda 1000 metrekare kapalı alan ve 1000 metrekare açık alan olmak üzere geniş bir üretim alanı üzerinde hizmet veriyoruz. Tüm kariyerlerini paketleme sektörüne adamış uzman kadromuzda 3 mühendis, 1 teknik öğretmen, 1 yazılım uzmanı, 1 yurt içi satış uzmanı ve 8 mavi yaka personel bulunuyor. Siz değerli müşterilerimizin taleplerini günden güne gelişen ve büyüyen uzman kadromuzla karşılamaya devam ediyoruz. Geniş makine ürün grubumuzla müşterilerimizin ihtiyaçları doğrultusunda bağlantı elemanları, mobilya, kimya ve gıda gibi birçok sektöre hizmet veriyoruz. Makinelerimiz yüksek paketleme hızı, otomatik format değişim sistemi, uzaktan kontrole uygun işletim sistemi, tam servo kontrol, toz emiş sistemi, etiketleme ve printer uygulaması gibi özelliklere sahiptir. Bu ürünler arasında kutulama makinesi, civata sayma ve dolum makinesi, kolileme makinesi, çuval dolum makinesi, tuğla tip paket paketleme makinesi ve tüm dolum gruplarına hitap eden makineler yer alıyor. Makine ürünlerimiz dışında müşterilerimize özel projeler de üretmeye devam ediyoruz. Güvenilir ve uzun ömürlü paketleme makineleri için Mapack Makine her zaman en iyisi.